Selamun aleyküm badem şekerlerim. Kusura bakmayın. Öncelikle kusura bakmayın. Sesim hala düzelmedi. Çünkü ben hala düzelmedim. Bayağı bu hastalık bayağı bir sarstı benim. Neresiniz? Rukiye'nin İğnesinden İnciler YouTube kanalındasınız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Videoları çekeyim ama öyle olduğu gibi duruyorlar oraya. Tabii ben üzüleyim bunda. Şimdi kızlar benden çok istenen tohum yapacağım. Çiçeklerimize tohum yapayık ya. İçi dolgulu tohum. Onu göstereceğim de onun öncesinde motiflerin dibi niye açılıyor? Motiflerimizin dibi niye açılıyor? Ben bunu Instagram sayfamda çok anlattım ama yine de isteniyor. Motiflerin dibi niye açılıyor? Tohum yapacağım ama başlama noktası aynı olduğu için bunun üzerine anlatacağım onu size. Motiflerimizin dibi niye açılıyor? Açılmaması için ne yapmamız lazım? Bu arada bu turuncu ipim turuncu da ceza çektiğim için koyu görünüyor. 326 numarası çok ama çok güzel bir turuncudur. Bilginiz olsun diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi parmağımıza sihirli halkayı saray kızlar. Sihirli halka nedir? Sihirli halka bu da parmağımızı böyle bir sardık. Niye sihirli halka değil ha? Birazdan gösteririm onu size. Bunun içine iğnemizi taktık. Çift düğümle bunu ne edik? Kapattık. Ben parmağımdan çıkarayım öyle yapayım. Bazısı parmağının üstüne yapayım. Şimdi kızlar sihirli halkamızı yaptık ya. Eğer bu şekilde zürafalarımızı bu şekilde doldurursak motif olsun, tohum olsun, çiçek olsun, ne olursa olsun bu da böyle doldurursak onun dibi açılıyor. Oldu ki yanlışlıkla bu ipi kestik. Yaptığım bütün iş çöpe gider. Ne edecek? Bunu böyle çevirecek. Bu alt ipimiz var ya, bunun üstüne yapacağız zürafalarımızı. Korkmayın. Onun üstüne zürafalarınızı yapın. Hani bazısı değil kapanmaz değil, kapanıyor. Gayet de güzel kapanıyor. Şimdi motifim diyelim 5 yaprak mıydı? 5 zürafa dolduracaksın bunda. 6 yaprak mıydı? 6 zürafa dolduracaksın. 3 yaprak mıydı? 3 zürafa dolduracaksın. Ben ne edeyim? Ben bir tohum yapacağım. Tohumumda 9 zürafadan boru yapacağım onu. 9 zürafadan oluşuyor tohumum. 9 zürafa dolduracağım bu sihirli halkam içine. Neden buna sihirli halka değil? Onu önce söyledim size. Unuttum. Hani bunu parmağımızdan çıkardık, çektik ya. Yani bu hareket eden bir halka olduğu için bu sihirli halka değil kızlar. Şimdi uç. Buna 9 zürafa dolduracağım ben.
Böyle ben sayfama böyle ayrıntılı, tabii Instagram sayfasında ayrıntılı anlatamıyorsun onu. Bir yere kadar gösteriyorsun, bir yerden sonra anlatıyorsun, böyle konuşarak anlatıyorsun. Çok celi bu soru abla nasıl oluyor baştan sona bir anlatın. Ama Instagram sayfasıdır. Onda bütün olarak anlatımay bugün de anlatamayayım yani. Anlatımay yani 3 dakika bir şey var. Video zamanı var yani 3 dakikayı bir saniye geçse çesi aynı. Ama buraya han bakayım 2, 4, 6, 8, 9 ettik zürafamızı. Ne edeyik şimdi? Sihirli halkamızı bu alt ipinden tutu çekik. İşte bu yüzden sihirli halkadır. Hareket ettiriyor onu. Şimdi bulan üstünü bir sıra ne edecek? Boş cicik. Kızlar hem hastayım. Başım da öyle ağrıyor ki yarın perşembe video paylaşmam lazım ve ben videolarım bitmiş. Hiç daha bir şey yok elime. Bunu mecbur çekmem lazımdı. Çok da isteniydi. Fırsat bulamadım diye ben bunu çok anlatmışım da işte böyle ayrıntılı anlatamamıştım onu. Niye? Zamanım olmadığı için. Kızlar, YouTube kanalına çok yalnız kalayım. Korkayım buraya. Beni yalnız bırakmayın lütfen. Yapmanız gereken tek şey bir yorum yapmak, bir de videomu beğenmek. Yani el işi videosu izleyin kızlar. Bu işi yapan, ha bu iğne oyasını yapanlar, özellikle yeni başlayanlara diyeyim. İzleyin ki ne kadar çok el işi videosu izlerseniz tekniklerinizi o kadar çok geliştirirsiniz. İşinizi o kadar çok güzelleştirirsiniz. Anladınız mı? Yani videoyu izlemek sizin çarınızadır. Ben el işi videosu izlemeyi çok severim. Şimdi antin kuntin bu videoları izleyeceğime bana bir şeyler katacak videoları izlemeyi seveyim. İşte size de bir şeyler katacak videoları izleyin kızlar. Bu işi yaparsan ne kadar güzel. Her yere var bu işin anlatımları, püf noktaları var yani. Bunu yapmak şimdi eskisi kadar zor değil. Kimseye de muhtaç değilsin bunu yapmak için. O her yer video deli. Ne kadar güzel.
Ben öğreneceğim zaman ben arkadaşıma gitmiştim bana öğret diye. O da bana zürafa öğrendim mi bu işi öğrendim demiş idi ki ben de öyle zannediyordum. Hiç de öyle değil. Yün oyası böyle deniz deryadır kızlar. Şimdi bu neydi? Bakın kızlar, bunu neydi? Bunu böyle içiye katlayayım. Parmağımın arasına alayım. Döneceğim bunu. Niye? Ben bunu tohum yapacağım. Tohum yapmam için de bunu boru haline getirmem lazım. Boru yapamayayım diyenler hiç de zor değil. Bunu yuvarlağını yaptığımın içi parmağın arasında böyle içi kat ederek sadece döneceksin onu. Yuvarlak bir şekilde döneceksin. O zaten kendi kendine şeklini alıyor. Ben ilk boru yaptığımda ben de yapamazdım diye düşünüyorum. İlk boru yapıp meydana oturduğumda anam dünyayı kurtarmış gibi <laughs> sevinmiş idim. Dünyayı kurtarmış. Yani yün oyası yapayım. Sadece türbent. Başka da bir şey yapamayayım. Mesela diye arkadaş ben bu çiçeği yapamayayım işte türbent yapayım. Ya iğne oyası türbentten ibaret değil ki. Bu iğne oyasını yapaysın kendini deneyeceksin. En zorunu yapmaya çalışacaksın. Ben öyleydim yani ben öyle düşüneyim. Hangisi beni zorlayacaksa ben onda giderdim. Yün oyası yapaysam en zorunu da yapmam lazım. Ha şimdi zorlara gitmeyeyim kızlar, çok yorulayım. Çok yoruldum zaten. Gözlerim mahvoldu. Beni zorlamayacak modelleri yapayım. Ay anam, la ilahe illallah. Bu tohumlardan yüzük de yaptım kızlar ben. Çok güzel oldular ama. Evet kızlar, kanalıma arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın lütfen. Yani bu işler desteklen yürür. Destek, destek. İşte bu kızlar görüyorsunuz. Bunu böyle yuvarlak döne döne gidik. Ben bunu donsam da gelsem olur mu? Yani ne ettiğimi gördünüz. Bunu böyle kaç sıra dönecek bakacağız onu. Tohumlar, tohumlar. Yıldız modeli var elime. Sipariş. Bunların tohumlarını yaparken sorulara da cevap vereyim dedim.
Kızlar, işinizi yaparken zürafalarınızı küçük ve sıkı atın. Görüyorsunuz ben çift düğüm kullanayım. Çiçeklerime, bu tohumlarıma hep çift düğüm kullanayım. Dolgun ve güzel eliyle. Ama sadece çift düğüm kullanayım da düğümün, ya bu düğümü sıkmasan bir işe yaramaz tabii. Çift düğüm kullanıyorsun ama düğümünü de sıkı atacaksın ki işin taş gibi olsun, dolgun olsun, düzgün olsun. Hiçbir şekilde ütüye ihtiyaç duymasın. Zaten bunlar ütü edilmez da. Hiçbir şekilde ütüye ihtiyaç duymasın işin. Mesela tek düğüm hangisini ya da üstten iki defa neyi yapabiliyorsun? Namaz örtüsü kenarı zürafacı diyorsun, türbant kenarı zürafacı diyorsun. Onları üstten iki defa veya tek düğüm. Üstten iki defa neydi? 1,5 düğüm idi. 1,5 düğüm iki düğüme göre daha zariftir. O üstten iki defa dolaysın onu. Bundan önceki paylaşma zaten ayrıntılı anlatmışım onu. Onlara türban kenarlarını işte şeye, filelere üstten iki defa dolayabiliyorsun. Ama benim elim bunu alıştığı için her şeyi <laughs> böyle yapayım. Yani her şey yerine göredir kızlar. Yerine göre teknikler uygulayık. Şimdi ben bunu bir çıkayım. Nereye kadar çıktığımı bir göstereyim size. Zirveye bir çıkalım. Sonra aşağı dönecek. Bakın kızlar. Nasıl şekil almaya başladı görüyor musunuz? Ben bunu çıkayım. Geleyim. Kızlar ben bunu 7 sıra çektim. Şimdi bunun içini dolduracağım. Bunu sayması nasıldı mesela? Böyle bu gözleri böyle dik dik değil. Yan yan sayayıkları kızlar. Bakın böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan yan sayayıkları. Şimdi bunun içini doldurmadan bunu böyle çapraz bir şekilde zürafaların arasından geçik. Tel alık yani. Her zürafanın içinden çapraz bir şekilde tel ala ala gidik. Ağzını bir kapatmak için bu işlemi yapayık. Ağzını doldurma, içini doldurmadan yapayık onun için sonra bu teli atmak, içini doldurduk sonra bu teli atmak biraz zor oluyor. İşimizi kolaylaştıracak yöntemleri bulmamız lazım her zaman.
Gözlerim ağrıyor, başım ağrıyor. Şimdi haftada iki paylaşım yapayım kanalıma, onu da atlatmak istemedim. Şimdi evet, ben bunun telini attım. Şimdi bunun içini dolduracak. Anam bunun içi de acayip ipçiliği kızlar. Şimdi biraz saralım. Şimdi bir şey daha diyeceğim size, unutmayayım onu. Şimdi kızlar bakın. Bazı arkadaşlar bunu uzun yapay, içini az dolduruyor. Kapatığını mini minnacık bir tohumu oluyor. Çiçeğin yani yıldız çiçeğin ortasına koyun, yıldız çiçeğin ortasını kapatmayın. İçine kalıyor ve o motif kendini göstermeyi çok pasif duruyor. Bunu çok uzatmaya gerek yok. İçini sıkı doldur. O tohum zaten dolgun olduğu için çiçeğin ortasını kapatıyor. O boşluğu kapatması lazım. Yani yıldız çiçeklerimi yaptığım zaman ne demek istediğimi göstereceğim size. Zaten bu kanalıma var, küçük boyunu anlatmışım. Fark etmez, aynı küçük boyuyla büyük boyu, sadece boyut farkları var. Yapışları, yapılımları, her şeyi aynıdır. Buraya var anlatımı. İşte bunu böyle sıkı bir şekilde dolduracağız kızlar. Yani yün oyasını çok severek yaparım kızlar. Ama beni sıkan tek şey bu tohumun içini doldurmak. Bunun içine bazı arkadaşlar poncuk koyar. Bazısı elyaf koyar. Ama en sağlıklısı iptir. Bir yastıklık ip alayım ama yapacak bir şey yok. En güzel, en sağlıklısı hangisi ise ben en çok bunu seveyim. Şimdi doldurduk mu? Şimdi bu ipimizi ne edik? Böyle tutup kapatayım bunun ağzını kızlar bak. Kapattık. Bu dibine düğüm atak. Sıkı bir şekilde.
Attık düğümümüzü. Keselim. Yünelen yakalım. Yünelen yaktıktan sonra kızlar, Ali alttaki dip tarafındaki ipi. Büyük bir yün aldım. Dibi büyüktü, kolayca süreyim diye. Takayık onu yüneye. Bu ortasından bakın kızlar, bu ortasından arkaya çıkayık. Burası başlama noktası yukarı gelecek. İşte kızlar. İçi dolgulu tohumda bu kadar. Evet, çok uğraştırıyor. Çok uğraştırıyor. Yani bu iğne oyası hiç kolay değil. Neyse, herkese kolayca olsun. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım işinize yarar. Umarım izlersiniz. Ben de demem ki emeklerim boşa gitti demem. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu işe destekleniyor. Arkadaşlarınızı kanalıma davet etmeyi unutmayın. Bir kalp dahi olsa yoruma bırakın lütfen. Ya bana destek olun işte.